Ayrıntıları ve son yıllarda binlerce Suriyeli dünyanın birçok noktasına göç etti. En çok da Türkiye'ye. Uzmanlara göre zorunlu göç psikolojik travmalara gebe. Uzun yıllar yaşadıkları toprakları bırakan ve yakınlarını kaybeden göçmenlerin yas sürecini atlatmaları da oldukça güç.
Alıştığı çevreyi, evini, arkadaşlarını ve komşularını kaybediyor. Göçmen bir anda kendini farklı bir dünyada buluveriyor. Maddi kayıpların yanı sıra can kayıpları da yaşanıyor ve bu durum göçmenleri psikolojik travmaya sürüklüyor. Üsküdar Üniversitesi'nde düzenlenen Psikiyatri Kongresi'nin en önemli konularından biri de buydu. Uzmanlar göçmenleri konuştu.
Zorunlu göçün göçten bir farkı var. Belli bir motivasyonu içermemesi, karar verip daha iyi şartlara yönelmek, hazırlığınızı yapmak söz konusu değil. Bu anlamda tabii ki de bir güvensizlik, iki çaresizlik, üç yabancılaşma bunu çok fazla barındırıyor.
Kayıplar başka travmalarla birleşirse, diyelim ki siz göçmen oluyorsunuz, çocuğunuz boğuluyor, siz Yunanistan'a gidiyorsunuz. O zaman çaresizlik var, kızgınlık var, öfke var, öç alma var, hepsi karışıyor.
Uzmanlara göre zorunlu göç edenler yas sürecinde. Düzgün şartlara kavuşamadan bu süreci atlatmak oldukça zor.
Öncelikle bir yas sürecinden bahsedilir. Zorunlu göç söz konusu olduğunda geride bıraktıklarının yasını tutmaları. Ama diğer taraftan hani güvenli bir çevrede olmayınca bu yası tutmak neredeyse imkansız.
Göç olgusunda incelenmesi gereken sadece göçmenler değil, onları kabul eden ülkenin halkı da ayrı bir psikolojik travma yaşıyor.
Onlar gelecek, efendim onlar işi bizi alacak, bizi korkutacak. Onların hepsi tecavüz edenlerdir. Onların hepsi hırsızdır. Bu şekilde bir hayli psikolojik şeyler ortaya çıkıyor. Ve şimdi dünyada bu çok gelişmiş. Neden? Çünkü küreselleşme oldu.